Merhaba evren canlıları. Ata Tayfun'un kanalına hoş geldiniz. Bakın oğluma abone olun ona göre. Şimdi karşınızda Ata Tayfun.
Ve Miki. Dur Miki.
Saat kaç Miki? altı otuz. Miki'den öğrendik. Neler yapacağız Ata bugün? Evren canlılarını anlatır mısın?
Bugün hemen önceden zaten oynadık biliyorsunuzdur. Bir kere daha oynadık. Üç tane topumuz var. Eskiden on tane bardağımız varken şimdi yirmi tane bardağımız var. And iki tane on dokuz puanlık bardağımız var.
Tamam.
Böyle direkt altlarına bakacağız. Kaç puan yazıyorsa onu toplayacağız.
Tamam.
Hem matematik, hem eğlence, hem video. Yani, yani.
Yani.
Ha. Ha bir de lezzet. Burada ödüllerimiz var. Ödüllerimiz, ha, açacaklarımız da var.
Açacakları da göster.
Şöyle açacaklarımız. Şöyle açacaklarımız var. Ee, neydi?
İyi, sodayı, sodamızı açacağız.
Ha, soda. Meyveli sodamız var. Meyveli sodayı açmak için bunu kullanacağız. Ee, bunu almadan kendi güçlerimizle açacağız ya da bunu alıp açmaya çalışacağız.
O kaç puandı? Açacaklar kaç puan?
Bu yirmi beş diye bir tane daha var. Şu. Bu da yirmi puan.
Wow.
Ha, ben şöyle bir şey yapabilirim. İkisini birden alabilirim. Sana hiçbir şey bırakmayabilirim.
Öyle bir şey yapma. Sonra ben sodaları nasıl açacağım?
Ha, bir de şöyle, şöyle bir şey var.
Alsam bile sodaları açamayacağım. Orada çok güzel çilekli ve elmalı sodalar görüyorum. Çileklisi kesin benim o. Çilekli mi?
Çilekli değil.
Ki karpuzlu mu?
Karpuz.
Karpuzlu o zaman benim olmalı. Evren canlıları.
Arkadaşlar şimdi hepsini göstermeyeceğim. Hepsini gösterip puanlarıyla uğraşmayacağım. Ekrana yazacağım. Ekranda bakacaksınız. Hatta şu anda yazdım.
Bakın üste geçiyor.
Tamam mı? Evet, geçmiyor. Direkt şurada şöyle. Çok fazla varsa ekranı komple kaplamış da olabilir. Sıkıntı yok.
Aha şöyle.
Birazdan geçer. <laughs> Tamam. İlk önce bayanlar önden.
Evet.
Hadi bakayım.
Evet.
Başla.
Atışlarımız bakalım.
Çok boş yaptık bu arada.
Evet.
Saat altı otuz ikiymiş. Kaç puan almışsın?
İki dakika konuşmuşuz.
dört.
dört puan.
Bu arada üç tane topumuz var. Hep aynı topu kullanmıyoruz. on dört.
on sekiz oldu. on sekiz. Bakalım.
Aa, bir mi?
Oldu oldu oldu. Evet bir. Kaç? on dokuz değil mi?
on dokuz. Wow, on dokuz puan.
Kalk. Tahtımı bana bırak tahtımı.
Oley oley oley.
Bu arada oradan gözüküyorsun.
Tamam. Evet, on dokuz puandayım. Bir açacak almak için çok mu geç? Uuu, bir tane açacak almak istiyorum ben.
on dokuz puanım var.
yirmi puan en ucuzuydu değil mi?
Hayır. En ucuz yirmi puan değil. Ha evet. O da açacak.
Açacak alacağım işte.
Benim şu anda on dokuz puanım var. Senin üç atışta yaptığını ben iki atışta yaptım.
Vay, bir atışın daha kaldı. Bakalım.
Diğer on dokuzda.
Oo. Vay.
Tamam, kaç puanımız oldu? Topla.
otuz sekiz.
otuz sekiz puanımız var arkadaşlar. Senin on dokuz.
on dokuz.
Tamam hadi bakayım. Yap çocuğum. Marifetlerini göster, ben de şuradan kamerayı.
Maya ha, Maya hu, Maya ha ha.
Maya Maya.
Aa!
Oh. Da da hayır.
beş puan.
Dört, evet beş. beş puan aferin.
yirmi dört. yirmi dört. Bir açacak alayım ben. yirmi dört. Oo, girdi çıktı.
yirmi.
Sayıyoruz onu.
Evet. yirmi.
Kaç oldu?
Kaçtım? Saymadım ki.
Nasıl saymadın?
yirmi dört müydü?
Evet, yirmi dörttü.
Tamam. kırk, kırk dört.
Tamam.
Mahvoldum.
İki açacağı da alıyorum.
Tamam, benim kaçtı? otuz sekiz. on sekiz. kırk dört on sekiz. Kaç?
kırk dört, <laughs> on sekiz,
Kaç eder?
elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki mi acaba?
altmış kaç eder? altmış iki. Tamam, daha atacağım var mı?
<laughs> He?
Atacağım mı da?
Yok, bu üçü de altmış iki oldu.
Tamam. altmış iki benim. otuz sekiz. Şimdi dur bak. Babayı izle. Bu atış beni şu anda beğeni atanlara gelsin. Kimse atmadığı için gelmedi.
Evet.
Bu bak bu beğeni atanlara gelsin.
Evet.
E şimdi de atmadı.
Gelmiyor. Beğeni gelsin. Beğeni, beğeni çocuğuma bir yirmi atsın.
Bu da beğeni için. Bak geldi şimdi.
Oo, geldi beğeni.
Bak şimdi geldi. on yedi tane beğeni gelmiş anne. on yedi beğeni.
Kaçtın sen?
Hı?
Kaç puandın?
otuz sekiz bin. on yedi.
on yedi. Kaç yapar?
Kaç eder?
Sen söyleyeceksin.
Kaç yapar? Sen söyle.
Şimdi sen de.
Sen söyle. Dur bir tane daha topumuz eksik.
Kaç yapar söyle.
Onu sen söyleyeceksin. Ben kendilerimin toplamlarını, sen de kendilerinin toplamlarını yap.
Tamam. otuz sekizdim. Kaç geldi bana?
on yedi.
on yedi geldi. Ee,
kırk sekiz. kırk sekize yedi ekleyeceksin.
kırk, on dört şey. Ne sen benim neden kafamı karıştırıyorsun?
elli beş.
elli beş diyecektim işte, bir dur.
Benim elli iki, senin elli beş yalnız ha.
Çağdaş hocam size buradan selam.
Çağdaş hocam, lütfen biraz daha oğlumla ilgilenin. <laughs>
Hadi anneciğim.
Evet. Benim elli iki idi. elli dörde elli iki unutma. Yaz bir kenara, aslında yazmamız da lazım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Kaç? Ha, dokuz bu.
dokuz. elli iki.
altmış bir.
Evet.
Uh.
<gasps> Olmadı. Ata girdi çıktı yirmiye.
Attım. Girdi çıktı ama.
Evet bak.
İçinde durmadı. Ya da düşürülseydi de sayardım.
Durmadı mı?
Kalk, kalk.
Aa, kaç oldum ben şimdi? altmış bir. Sen? elli yedi miydin? elli sekiz miydi?
elli yedi idim galiba.
Hatta bunları yazalım, olmuyor böyle çocuğum.
elli iki idim ya.
Neyse ya, of boş ver o civarlarda.
elli iki idim. elli ikiyim ben.
Oh!
elli ikiye on dört ekle.
Bilmiyorum.
Yani bu çok kolay. altmış altı. Bu arada oradan yaptığım tüm hareketler gözüküyor anneciğim.
Görünsün.
Dur ben kaç bir tane.
altmış altı oldu. Vay, ben altmış birim.
on bir. Artı kaçtım?
on bir. altmış altı.
altmış altı idim. yetmiş yedi artı
Oh!
dokuz. yetmiş birdim. doksan puanım var.
yetmiş yedi değil miydin? yetmiş yedi değil miydin?
yetmiş, yetmiş yedi miydim?
Evet, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen.
O zaman yüz altı. yüz altı. yüz altıya ne alsam mı acaba? Ya da boş ver, şimdi bir şey almayacağım. Hadi.
yüz altıdayız daha.
Hadi.
Benimki altmış bir.
Gel otur şuraya. Ben de yazık gariban burada böyle duruyor.
altmış birdeyim.
dokuz. dokuz aldım.
altmış bir, dokuz.
yetmiş. Bende de yüz altı var.
Olmadı topu topum. yetmiş puandayım. Sen yüz altıdasın.
Azıcık konuş, benim burada top
Ata Tayfun'u takip edip abone olmayı unutmayın evren canlıları. Oğlum bir tanedir, onu çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, abone olun, takip edin, mesaj atın, çekilişe katılın.
Ha doğru, çekiliş var.
Evet.
Arkadaşlar doksan T L'lik çekilişimiz var. Ee, çekilişimiz ayın yirmisinde açıklanacak. Ee, ayın yirmisinde sizi bekliyorum.
Ben bu oyunu çok seviyorum.
Ee, artı bir yazarak yorumlara.
yüz altı puandasın.
yüz altı puanlıyım hemen şimdi.
Ben yetmişim. Olmadı ki, olmadı ki. O o o. O o o o. O o o o. Çok üzüldüm. Çok çok çok. Amanin amanin.
Bir orada.
Amanin çok üzüldüm. Ben buna.
Dur bir beni vurma.
Evet, şimdi evren canlıları, Ata Tayfun'a abone olun.
Beni vurma.
Melek yüzlü oğlumun güzel suratını öpüyorum. Buradan orada top arıyor çocuğum benim yatakların altında. Şimdi atıyorum. Kaçtım ben? altmış iki miydim? Neydim hatırlamıyorum. Aa, güzel bir atış attım.
altmıştın. on dört.
yetmiştim.
Yani yetmiştin. on dört.
seksen dörtüm.
seksen dörtün.
seksen dörtüm. Versene.
Verir misin?
Ver.
Veririm.
seksen dört.
on bir. Ben yüz altıyım hala.
doksan beş oldum. Ve doksan beşte kaldım. yüz altıya doksan beş.
yüz altı doksan beş hemen.
Açacakların bir tanesini ben alacağım yalnız ona göre. Oo, yüz altı.
Artı sekiz. Alamadık. yüz altı artı sekiz eşittir.
yüz on dört mü?
Eşittir yüz yirmi dört.
yüz altı artı sekiz.
Ha yok, ben on sekiz diye hatırladım. Pardon.
sekiz.
Ha, pa, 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 pardon. on iki. <laughs> on dört, on dört.
Evet.
Şaka yapıyorum. Bakayım ne diyecek diye. Kaç tane daha atacağım?
Ha. <laughs>
Bir tane daha atayım da boş ver.
At.
Tamam.
Uuu.
Bence ben bir tane daha atmalıyım. Öyle hissetmekteyim. Gene bence sekiz ha.
Oo.
dokuzmuş. on dört, dokuz.
yüz yirmi üç.
Benim annem matematik ustası. Hemen. Hemen okunuz beyefendi.
Ben de sıra.
Beyefendi hemen.
En az ne? Ben alayım bari. Öf, iki yüz elli.
Ha dur, ben şuradan bir tanesini birden alayım da.
<coughs> Hayır, bir tanesi benim. Daha ilk başta yirmi.
Almıyorum, almıyorum.
Çok nemli ortalık. İnanılmaz yağmur var. Ben Çok kötü oluyorum. İnşallah en azlarını ben bir tanesini alacağım.
Tam elli puanla cipsim var. İstersen.
elli cips ver cipsim hemen. <coughs>
Öksürme anne.
Attı hepsi.
Öksürme.
Aslında yememem lazım ama. Hmm. Yedim valla.
Alayım mı bir tane?
Al. Oo. Kaç puanım ben?
elli puanın gitti.
Gitti. yüz altı mıydı? yüz altmış mı?
Ben kendimi hatırlıyorum.
<coughs>
yüz yirmi altıyım ben. Tamam mı?
Ben yüz altı olayım.
Tamam, sen de yüz altı ol. elli eksilttim. elli altı puanın var.
Bir tane atışım var.
Bir de şuradan şunu tutturmuştum. Artı dokuz. elli altıya artı dokuz. altmış dört be.
En altmış beş.
altmış beş.
on olsa altmış altı olur.
Aferin aferin. Ben seni deniyorum.
dokuz. Denemem.
Tamam anlaştık. Ha, harika. Arkadaşlar.
Bitirmedim ben. Son atışım mı?
Hı hı. Hayır yok, iki tane daha atacağım.
On.
Şey yapacağım şimdi.
altmış beş.
Cips yok diye çarpı koydum.
Cips yok.
Hı hı. Cips gitti. Tamam, bir tane daha at.
Evet, say altmış beş artı
Bir tane daha at. sekiz. altmış beş artı sekiz.
beş daha koyarsak yetmiş artı eksi üç kalıyor, yetmiş üç yapıyor. Kafayı çalıştıracağım, hesabı bulacağım.
Kalk. Kalk. Ben yüz yirmi dörttüm. Yok, altıydım. yirmi altıyım.
Sen hesapla artık, vallahi bilmiyorum.
bir.
O kaç puan? Hmm. Hmm.
Oradan yirmiye girseydi var ya, öf.
yüz yirmi altı mıydın? Kaçtın sen?
yüz yirmi altıydım. dokuz artı sekiz. dokuz artı sekiz on yedi yapar. on yediye yüz yirmi altı ekle. Ee, oradan dört, üç. Ee, şey oldu, otuz oldu. Oradan da elimizde var üç. Ee, bir de on var. Kaçtım? otuz, kırk. Ee, bir de dört, üç var elimizde. kırk, yüz kırk üç puanım.
Artık matematik neyse gülüyorlardır bize.
yüz kırk üç puanım.
E ben canlı gülmeyeyim.
Yüksek ihtimalle. Ya yeme yeme. Ha doğru ye.
Sen de al.
Neden? Ben daha almayacağım. Ben iki yüz elliye biriktireceğim.
Şey kaç? Kar, kar, karpuzlu.
Canım. Ha yüz yetmiş beş.
Hmm.
Bir de üstüne şey alman lazım ya da
Buradan artık iskeletimiz çıkacak onun içine. <laughs> Terden ölüyorum zaten.
uh, Dur bir. Şunu bir tut.
yetmiş dört, evet. Kaçım şimdi?
Çekil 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 kız.
altı kırk beş olmuş. Evet bak neredeydim ben?
Kaç?
Hesapla. yetmiş dörttüm.
Kaçtın? Artı on altı. seksen, doksansın. doksan, seksen, yüz yetmiş beş.
yüz kırk beş olunca hemen karpuzluyu alacağım. yüz yetmiş beş, o ölme şeyim ölme.
<laughs> Öyle şey olur. Direkt yirmiye atarsam bunlar abone olacak mı?
Olacak.
üç puanda, üç atışta yirmiye tutturursam.
Tamam.
on dokuzda da anlaştık. on dokuz, yirmi. on sekizde yirmiye tutturursak anlaştık.
O zaman sana direkt içecek vereceğim. Ne istiyorsan vereceğim. Direkt at.
Yani üç tane de.
Üç tane direkt at.
Ben onu sayarım.
İçecek vereceğim.
Ben, ben düşürdüm. Soktum, düşürdüm.
Ha, o.
Soktum, düşürdüm. on dokuz. on dokuz. Alayım içeceğimi.
Al.
Tamam. O kadar puan düşürürüm ama senden.
Tamam.
O kadar puanın yok ki. Hah, boş ver. on dokuz. Kaçtım?
Kaçtın Allah hatırlamıyorum ben. <laughs> Ben kendim için doksanım ben.
kırk.
Kendi kimi hatırlıyorum.
kırk kaç? kırk altı mıydım?
kırk üç mü? Öyle bir şeydi. Neyse boş ver.
Ha, kırk altı, on dokuz, ee, yüz, ee,
<laughs>
söyle söyle sen söyle. Ben şimdi şu topları toplayayım da.
yüz kırk altı on dokuz mu?
Hı hı.
yüz kırk altı elli altı altmış altı olursun.
Hı hı. Hı hı.
dokuz ya altmış altı bir eksik.
Ya tamam biliyorum anne ya. Sadece seni deniyorum ya.
altmış beş. Tüh.
<laughs> Tamam gene de oyna.
O kadar seni o Çağdaş Bey yani olmuyor. Ne bu böyle? Senin benim ağzımdan böyle alman lazım, senin toplaman lazım.
Hadi anneciğim.
Heyecanlanma çocuğum bu kadar. Sen matematiği olan bir çocuksun.
Hadi anne hadi hadi. Yani var bir şeylerimiz.
Evet bakıyoruz, atıyoruz.
Girmedi.
Girdi.
Girmedi. Aferin. on dört.
O da girdi aslında.
on dört.
Sen olsan anne anne anne.
Ekle.
Kaça?
yüz dört.
doksan.
yüz dört.
yüz dört.
yüz dört. Hemen hemen hızlı hızlı.
Ben yüz yetmiş beş olayım. yüz dörtüm. yüz yetmiş beş olarsam, olarsam. <laughs> Olmadı.
on dokuz ekle. Kaçtım ben?
Kaça?
yüz altmış kaç?
altmış beş.
altmış beş. on dokuz kaç? Söyle.
yirmi eklersen bir eksilteceksin.
dört.
yüz altmış beş, yüz yetmiş beş, yüz seksen beşten bir eksik. yüz seksen dört.
yüz seksen dört. Ha. yüz seksen dört müyüm ben şimdi?
Hı hı.
Geldi mi?
Hı.
Hemen.
Elmalı mı daha güzel şeyli mi? Sen hangisini istiyorsun?
Hiçbirini istemiyorum.
Hangisini istiyorsun?
Elmalı.
Emin misin?
Hmm.
Tamam. Karpuzlu alıyorum.
Hayır. <laughs>
Tamam, elmalı istedin. Hiç almama gerek var mı benim? Hayır.
Yapmayın ya, kanacak. Masa gidecek.
Oh, gitti bile.
Yapamazsın.
Oh.
Uuu, yirmi puan.
Al. Kaç daha tutturmadım.
yüz dörde yirmi.
Dur, ben yüz seksen beştim.
yüz yirmi dört.
yüz seksen beştim. Bir tane daha atacaksın. yüz seksen beştim. Dur bir dikkatimi dağıtıyorsun. yüz seksen beştim. on puanım var benim. Boş ver ya, almıyorum.
Ben alırım zevkle.
Boş ver, boş ver.
Şimdi ben var ya alacağım.
Boş ver, boş ver. Hiç gerek yok, hiç hiç.
Ben yüz kırk altıyım.
Aç biçene kadar onu şey verebilirsin. yüz, yüz seksen beşim ben hala. Hiç istemiyorum.
Uuu.
on üç.
yüz kırk altı.
on üç. Ekle on üç. Ya ekle.
yüz elli.
Hı hı. Öyle.
yüz kırk altı. yüz elli altı.
Hı hı.
elli dokuz.
Hı. Çekil, çekil.
yüz elli dokuzum. yüz yetmiş beş olayım, hemen alacağım içecek.
Çekil.
İçeceğim çünkü patladım sıcaktan. Bu sevda bitmiyor arkadaş. İçeceğimi içer ben kaçarım. Oo, oradan çıktı oraya girdi. Ne olacak bu? Duruyor mu olacak? Nereye giriyor?
O duble olacak.
on dokuz mu?
Hayır, on dokuz oldu. Direkt on dokuz, on dokuz ben kaçtım? seksen beş. Ee, direkt yirmi koy.
Evet.
Şu anda sırf bunu oynamak için böyle yapıyorum. Tamam.
iki yüz beş oldu. iki yüz beş ver.
iki yüz beş. iki yüz elli olsun, cipsimi alacağım.
Vallahi ben yüz altmış dördüm.
Ha dur, benim bir tane daha atacağım.
yüz yetmiş beş olunca neden?
Bir tane daha atacağım. Bir tane daha.
Oo.
Artı on dört. Bak. Artı on dört.
Kaçtın ki?
iki yüz dört. Artı on dört. on sekiz.
iki yüz on sekiz oldum. Bak şuraya girdi. yüz altmış dört.
on dört.
yüz yetmiş sekiz oldum. Vereyim. Karpuzluyu alayım. yüz yetmiş sekiz.
Ben aldım ki.
Açacak da aldım.
yüz yetmiş sekiz. Nereye açacak alıyorsun?
Alamadım mı?
Alamadım. Hadi be. Hadi be.
Aynen Şivanzen.
üç puanım kaldı. yüz yetmiş sekizdim arkadaşlar. yüz yetmiş beşe bunu aldım. Ve başka videolarda Atay'ı yendim.
iki yüz beş kaç? iki yüz yirmi
Sen alabilirsin sen de bir içecek.
iki yüz otuz diyelim.
Tamam.
Hiç şimdi çünkü kaç olduğumu hatırlamıyorum.
Heyecanlandım. <laughs> Hadi sen de geç. Bir tane içecek alabiliyorsun aslında ama içmiyorum. Hadi gel sen de iç.
Alabiliyorum ama almıyorum.
Şurada şey yapalım.
Tamam.
Ne iç?
Hepsi gidene kadar buradayız aga. yirmi bir dakikada videodayız.
Uuu.
Tamam tamam hemen hemen. At at çabuk at. Çabuk at artık. Fast fast fast.
Tokuşturalım artık. Aç. Şurada açabilirsin.
Hayır açmayacağım şimdi. Fast fast.
üç puanım var sadece.
Hop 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 hemen hemen hemen.
Fast. Hızlı.
İşte bilmedik var ya.
Kaç puan?
dokuz çabuk. Çabuk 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 dokuz.
on iki puandayım.
Çabuk ekle.
Oo, hepsini at öyle yap. Oo. Oo.
dokuz on bir yirmi on dört otuz dört.
otuz dört. Artık iki yüz yetmişlere gidiyorsun.
Ee, iki yüz yetmiş oldum ben.
Hı hı.
iki yüz yetmiş dört gibi bir şey. iki yüz elliye bunu aldım. Senin de bana gazoz borcun vardı.
Evet.
Et. Bunu aldım.
Açalım mı? Hı hı. Süpersin. Tokuşturalım. Doing. Ho ho. Yarışma çok güzeldi.
Daha bitmedi ki.
Bitti. Yarışma bitti çünkü çok terledim ben artık.
Tamam. Tamam, diğerlerini şimdi almadık.
Almadık. Sonra saklıyoruz.
Diğerlerini yiyeceğiz. Ama yani yemesek olmaz.
Evet.
Şimdi sen cips aldın, göster. Kesinlikle reklam yoktur. Kendi cebimizden ödedik.
Böyle yapalım o zaman, reklam olmasın.
Yani ne aldığımız gözüksün artık anne.
Evet, evren canlıları çok güzeldi her şey. Sizinle oynamak süper. Ata Tayfun'u takip edin.
Doritos'un dandiğini aldı anneciğim. Ben de Lay's'in yoğurtlusunu, meyvesi yani.
Harikasınız.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Bay bay.
Takip edin, abone olun.